İlhan Varank'ın cenaze töreninde bir konuşma yapacak. Tezahürat sesleri kesildiği anda başlayacak.
Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili kardeşlerim, şu pankartı şöyle indirelim ki rahatlıkla arka taraftaki kardeşlerimi de görebileyim. Bugün çok anlamlı bir cenaze töreninde siz değerli kardeşlerimle bir aradayız. Bu cenaze töreni anlamlı. Ben bunu iki planda değerlendireceğim. Bir, kurucusu olduğum partimin kurucuları arasında olan değerli hocamız Profesör Doktor Nevzat Yalçıntaş'ı ebedi aleme Hakk'a uğurluyoruz. Bunun yanında yine 15 Temmuz şehitlerimiz var. Bu şehitlerimizi de peygamberlik makamından sonraki en yüce makama uğurluyoruz. Kardeşlerim, buranın üzerinde biraz durmak istiyorum. O da şudur. Ülkemizin birliğine, ülkemizin birliğine, beraberliğine, milletimizin bütünlüğüne, kardeşliğine tahammül edemeyenlerin üst akıllardan aldıkları talimatla ne yazık ki devletimizi ele geçirme hareketi 15 Temmuz'da fiilen silahlı eyleme dönüşmüştür. Silahlı eyleme dönüştüğü zaman sadece milletimize yaptığımız bir çağrıyla kardeşlerim, Yaptığımız davete ülkemizin dört bir yanından tüm vatandaşlarımın icabet etmesi, meydanları gümbür gümbür doldurması ve hiçbir şeye onların tankı topu varsa bizim de imanımız vardır diyerek karşılarında durdular. Ve bu genç kardeşlerimin tankların paletlerinin altına yatması sıradan bir olay değildir. Bu bir imanın özellikle teşviğidir. Ve bunu yaptılar. Şu an itibariyle 161 şehidimiz var. Değerli kardeşlerim, dün de ifade ettim. Demokrasilerde halkın talebi bir kenara konulamaz. Bu sizlerin bir hakkıdır. Bu hak özellikle anayasal olarak gerekli olan mercilerde değerlendirilmesi yapılır ve kararı da verilir. Kardeşlerim, biz bugüne kadar hep duygusallıkları geri attık. Kararlarımızı da verirken bin düşündük, bir verdik. Şimdi de aynı şekilde bizler gayet olumlu bir şekilde bu adımı atarız. Kardeşlerim, şunu unutmayın. Bizler intikamcı değiliz. En büyük intikam sahibi Azizun Züntikam olan Allah'tır.
Bu bakımdan sloganik değil, attığımız her adımı düşünerek, ilimle, akılla, tecrübeyle birlikte atmamız lazım. İşte bunun neticesidir ki bu Fethullahçı terör örgütünün attığı adım karşılığını bulmuştur. Nasıl buldu karşılığını? Milletle buldu. Milli iradeyle buldu. En güzel cevabı benim aziz milletim verdi. Kardeşlerim, ben bu vesileyle burada birkaç hususu sizlerle paylaşmak istiyorum. Bunun bir tanesi şudur. Bu ülkede bildiğiniz gibi yasama organı vardır, yürütme vardır, yargı vardır. Bunlar bu organları bile çatıştırmaya kalkıştılar. Ama başaramadılar. Netice ne oldu? Bakınız şu anda dün itibariyle yargıyı eline geçirmiş olan bu örgüt şimdi teker teker dökülüyor. Ve şu anda da yargı bunlardan binlercesini gözaltına almış durumda. Açığa almış durumda. Bakınız, HSK üyelerinden tutunuz, Anayasa Mahkemesi üyelerine varıncaya kadar, birincil mahkemede olanlara varıncaya kadar şu anda açığa alınıyorlar, gözaltına alınıyorlar ve tutuklanıyorlar. Bu neydi? Bu neydi? Bu olması gerekendi. Fakat yeterli mi değil? Şu anda silahlı kuvvetlerimizi ne yazık ki perişan eden bu örgüt generallerinden tut en alt kademeye kadar şimdi onlar da tutuklanmaya başladılar. Sevgili kardeşlerim, yeterli mi değil? Devletin tüm kurumlarında bu virüsleri temizleme dönemi devam edecektir.
Çünkü bu vücut kardeşlerim metastaz yaptı. Maalesef kanser virüsü gibi bu devletin her yerini sardı. Dolayısıyla biz bunları biliyorduk ve ilgili olan bütün mercilere de bunu söyledik, söylüyorduk. Fakat bu olayda el hayru fîmâ vaka, her olanda hayır verdir kelamı kibarınca şu anda çok çok farklı bir noktaya geldi. Şimdi bununla artık kaçacakları bir yer yok. İnlerine gireceğiz demiştik. Şimdi tam manasıyla girdik. Şu anda Amerika'ya, Batı ülkelerine yazılı olarak da Adalet Bakanlığımız kanalıyla, Dışişleri Bakanlığımız kanalıyla bunları talep edeceğiz. Bunları isteyeceğiz. Ve tavırlarını ayrıca göreceğiz. Ve görüştüğümüz tüm devlet büyüklerine de bunları özellikle hatırlatıyorum. Bakınız sizlere bunu defalarca söyledik. Fakat ne yazık ki ciddiye almadınız. İşte şu anda bu darbeciler ne yazık ki bu Fethullahçı terör örgütünün temsilcileridir. Ve biz bunu siyaset belgesine girdik. Ne olarak girdik? Aynen PKK gibi Fethullahçı terör örgütünü de ismen girdik. Ama yeterli değil. Şimdi diğerlerini de aynı şekilde buraya gireceğiz. Kardeşlerim, ben bu vesileyle şu anda musalla taşında bulunan gerek Ömer Cankatar kardeşim, gerek İbrahim Yılmaz kardeşim, Erkan Pala kardeşim, Halil Kantar kardeşim, Yunus Emre Ezer kardeşim, İlhan Varank hocamız ve bunların yanında Profesör Doktor Nevzat Yalçıntaş hocamıza Allah'tan rahmet diliyorum. Rabbim taksiratlarını hasenata tebdil etsin. Rabbim cennetiyle, cemaliyle müşerref kılsın. İnşallah sevgili Peygamberimizin Livaül Hamd ismiyle müsemma sancağı altında bizleri haşr-ı cem eylesin.
Ve gösterdiğiniz bu ilgiye, bu alakaya gevşemek yok. Bu defa özellikle bu hafta çok önemlidir. Aynı şekilde meydanlardan ayrılmayacağız. Meydanları sizler doldurmalısınız. Gevşemeye gelmez. Bu iş 12 saatlik bir operasyon değildir. Devam edeceğiz. Kararlı bir şekilde yola devam edeceğiz. Hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Rabbime emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.